Merhabalar. Arapça Metin Okuma 13. buluşmamızda beraberiz. İnşallah bugün sizler için bir Arapça hikaye daha. Evet, bu şirin serçeyi görüyorsunuz. Hikayemizin ismi El-Usfuru ve Tha'lebu. Evet, serçe kuşu ve tilki. Evet, bu hikaye üzerinden gerçekten tarihte de çok mesajlar verilmiştir. Bunun ilk örneğini de bilebildiğimiz kadar Beydaba, Kelile ve Dimne adlı eseriyle ortaya koymuştur. Yani zamanın hükümdarlarına, krallarına hayvanlar üzerinden hayvanları konuşturarak fabul türü eser vermek suretiyle mesaj vermişlerdir. Evet, bu bugün de devam ediyor, değil mi? La Fontaine gibi, efendim Anderson gibi kimseler bu geleneği devam ettirmişlerdir. Biz dönelim hikayemize. Bakalım serçe kuşu ve tilki arasında nasıl bir diyalog yaşanmış, neler geçmiş aralarında. Bir bakalım değerli öğrenciler, kıymetli kardeşler. Evet, beynema kâne imlecimizi alalım. Bozuk çıkıyor. Bugün yeni bir bilgiye ulaştık. Telefonumuzu dik değil de monitöre, ekrana yatay şekilde tutar isek YouTube yayınlarında, canlı yayınlarında daha sağlıklı görüntü elde edilebileceğini öğrendik. Bakalım nasıl olacak. Beynema kâne usfurun sagirun. Evet, yebhasu an gızaihi fit turabi min ardil gâbeti. Evet, beynema kâne usfurun sagirun. Küçük bir serçe kuşu, evet, ne yapıyordu? Beynema yebhasu, araştırır iken, evet, araştırdığı bir esnada, an gızaihi, yiyeceğini, gıdasını efendim araştırdığı bir esnada, evet, nerede? Fit turabi, evet, toprakta, min ardil gâbeti, orman arazisinin toprağında ya da orman yerinin efendim toprağında gıdasını araştırırken küçük bir serçe kuşu tam bu esnada, evet, iz ki tam bu esnada iz beraza lehu, ona göründü. Evet, ona bariz bir şekilde deriz ya, bariz, açık bir şekilde, evet, ona göründü. Nereden? Min beynil eşcari el mülteffeti, birbirine girmiş Dalları budakları birbirine karışmış ağaçların arasından ona efendim göründü. Ne göründü? Tha'lebun, bir tilki, gadirun, gaddar bir tilki göründü. Evet, burada gadir kelimesi gafla değil, dikkat edin değerli dostlar. Ne bu? Gayn ile. Çünkü gafla olsa mana değişir. Güçlü kuvvetli olur. Gadirun değil, gadirun. Evet, ona efendim gaddar bir tilki ne yaptı? Göründü. Feheceme, derhal hücum etti. Anında hücum etti. Aleyhi, ona, evet, yefterisuhu, onu avlamak üzere, onu ele geçirmek üzere derhal üzerine hücum etti, üzerine çullandı. Felemma sara beyne yedeyhi. Serçe kuşu efendim ellerine, tilkinin ellerine geçince, evet, gâle lehu tha'lebu. Tilki ona dedi ki, kime diyor? Serçe kuşuna dedi ki. Evet, aralarında bir diyalog geçiyor. Bakalım nasıl bir diyalog bu? Ehbirni, bana haber ver. Değil mi? Ehbere yuhbiru ihbar, haber vermek. Evet, Peygamber Efendimiz'e ne diyor Bediüzzaman Said Nursi rahmetullahi aleyh? Diyor ki muhbiri sadık diyor, değil mi? Yani sadık haber verici. Allah'tan sadık olarak haber veren, sıdk ile haber veren. Muhbiri sadık diyor risalelerde. Ehbirni, bana haber ver. Eyyuhel usfuru sagiru, ey küçük serçe kuşu, bana haber ver. Evet, neyi haber verecek? Limaza erake daimen saiden merihan. Evet, niçin? Limaza, niçin? Erake, ben seni görüyorum, daimen, evet, daimi surette, devamlı, saiden merihan, evet, mutlu, sevinçli görüyorum. Ben seni neden sürekli, daima mutlu, saiden merihan, sevinçli, efendim, coşkulu görüyorum. Bunu açıklıyor tabii. Yani bu sevinçli halini, mutlu halini. Tuganni, sen devamlı şarkı söylüyorsun, ötüyorsun, değil mi? Ve takfizu, evet, takfizu, evet, sıçrıyorsun, evet, zıplıyorsun. Mesruran, mutlu bir şekilde, min gusnin ila gusnin, dala, bir daldan bir dala, evet, zıplıyorsun.
Ma'a da'fike, zayıflığına rağmen ve kılleti hiletike, ve tedbirinin azlığına, yani kurnazlığının azlığına ve zayıflığına rağmen seni daldan dala çok mutlu bir şekilde sıçrarken ve şarkı söylerken görüyorum. Evet, bunun sırrı, hikmeti nedir? Evet. Ve enel kaviyyu, bense, bak ve ene ben, el kaviyyu güçlüyüm, el vasi'ul hileti, çok geniş bir kurnazlığım olduğu halde, yani kurnazlığımın haddi hududu olmadığı halde ve çok güçlü olduğum halde, evet, la ekadu uhissu, neredeyse hissetmiyorum. La ekadu uhissu, yardımcı fiil bu, ekadu değil mi? Evet, az kalsın ki, neredeyse anlamına geliyor ve ya başka bir fiille, fiili muzariyle kullanılıyor. La ekadu uhissu. Evet, uhissu hissediyorum. İhsas etmek, hissetmek, duyumsamak. Peki la ekadu olursa olumsuz. Evet. La ekadu uhissu. Neredeyse hissetmiyorum. Bitami saadeti. Mutluluğun tadını alamıyorum. Fi lahzatin, bir an için, min lahazati umri, ömrümün efendim anlarından, saniyelerinden, lahzalarından bir lahzada, ömrümün efendim en küçük bir zaman diliminde dahi ne yapmıyorum? Mutluluğun tadını alamıyorum. Yani güçlü olmama rağmen, çok kurnaz olmama rağmen. Fe ene daimen, ben daimi surette, devamlı surette ben efendim nasıl bir haleti ruhiye içerisindeyim? Fi tefkirin ve hemmin. Düşünce, fi tefkirin bir düşünce içerisindeyim ve hemmin bir kaygı efendim içerisindeyim sürekli olarak. Ecabel usfuru, tilkinin bu sualine serçe kuşu cevap verdi. Evet, serçe kuşu yanıtladı. Ne dedi? Nasıl yanıtladı? Nasıl cevap verdi? İzâ eratte, şayet istersen, en ekşife leke an sirri saadeti, sana huzurumun ve mutluluğumun sırrından söz etmemi, bunu ortaya koymamı istersen, arzularsan, featlik serahi, beni özgür bırak. Featlik serahi, beni özgür bırak. Evet, bu kalıp ifade arkadaşlar. Etlaka serahahu, evet, ne yaptı? Onu serbest bıraktı demektir. Dolayısıyla bunu bu şekilde kalıp olarak kelime öbeklerini ezberlemek icap ediyor kıymetli öğrenciler.
Evet, fe atlık serahi, sen beni serbest bırak. Li atira ila husni min hazihil agsani, şu dallardan, yani bu dallardan birine konmam için, oraya uçmam için sen beni özgür bırak. Yani şart ileri sürüyor. Eğer diyor bu sırrı öğrenmek istiyorsan beni serbest bırakacaksın. Beni ne yapacaksın? Serbest bırakacaksın. Beni serbest bırakacaksın. Evet. Sümme, daha sonra istemiya, dinle, ila hadisi ceyyiden. Sözümü çok güzel bir şekilde dinleyeceksin. Yani dinle. Fe inne leke, böyle yaparsan kuşkusuz senin için vardır fihi, bu davranışta, yani beni serbest bırakmanda, faideten, öyle bir fayda vardır ki eksera, daha çok, min faidetike bi ekli, beni yemek suretiyle elde edeceğin faydadan daha çok bir fayda vardır. Yani beni serbest bırakman daha faydalıdır. Çünkü sana bir sırrı ifşa edeceğim, açıklayacağım. Sorduğun sorunun cevabını açıklayacağım. Evet. Fekkere fe'lebu lahzaten. Bir an için evet tilkiyi düşündü. Sümme, daha sonra erade en yücerribe. Sonra denemek istedi. Evet. Fe atlaga serahal usfuri. Serçe kuşunu serbest bıraktı. Evet. Felemma saral usfuru fevka şecerati. Serçe kuşu bir ağacın üzerinde efendim yerini aldığında, oraya konduğunda gâle lisse'lebi, tilkiye şöyle dedi. Tabii şöyle parantez içinde. Evet, ne demiş bakalım? Evet, son paragraf öğrenciler. İsma, dinle, min, benden dinle. Ceyyiden, çok iyi bir şekilde dinle. Ya sahibi, ey arkadaşım. İnneni, kuşkusuz ki ben daimen, daima, sürekli, saidun, mutluyum. Bir ragmi da'fi, zayıflığıma rağmen ve killeti hileti, kurnazlığımın ve yapacaklarımın azlığına rağmen. Evet. Li'enni, çünkü ben, neden böyle bu? Neden böyle? Onu açıklıyor. Li'enni, çünkü ben la üfekkiru fi izai ahadin. Çünkü ben hiçbir kimseye eziyet etmek istemiyorum. Böyle bir şey düşünmüyorum. Yani eziyet etmeyi, hiçbir kimseye eza vermeyi, eziyet etmeyi düşünmüyorum. Ev yahut da evil i'tidai aleyhi, ona saldırmayı, haksız bir şekilde ona zulmetmeyi düşünmüyorum. Emma ente, sana gelince, peki Sen ne yapıyorsun? Fe inneke, kuşkusuz sen daimen, sürekli, daima, fi kalekin ve tefkirin. Endişe ve düşünce içerisindesin. Devamlı surette ve hemmin, gam keder içerisindesin. Bak, gamlı ve kederli bir vaziyettesin. Lienneke, çünkü sen la tüfekkiru, düşünmüyorsun. İlla ancak ve ancak düşünüyorsun. İstisna edatı. Nerede? Ne hakkında? Fi izai gayrike. Kendi dışındakilere eziyet verme hususunda fikir ileri sürüyorsun. Devamlı çaban, gayretin bu minval üzere. Vel i'tidai aleyhi, ona haksız bir şekilde zulmetmeyi devamlı düşünüyorsun, kurguluyorsun. Bunun için çaba ve gayret sarf ediyorsun. Feddünya kulluha, dünyanın tamamı e'dâun leke. İşte bu sebeple de netice itibariyle de feyf takibiye, evet hülasa fası diyebiliriz. Evet, feddünya kulluha, netice itibariyle bütün bir dünya a'dâun leke, sana düşmandır. Sana düşmandır. Vel adavetu, düşmanlık, la tutihu fursate saadeti li ahadin. Düşmanlık vel adavetu, düşmanlık, la tutihu fursate, fırsatını vermez. Es-saadeti, huzur ve mutluluk fırsatını vermez. Li ahadin, hiç kimseye. Evet, düşmanlık yaparsan kesinlikle mutluluğun m'sine dahi kavuşamazsın diyor tabiri caizse. Evet, burada gerçekten de güzel öğütler var. Anlayana, dinleyene, bilene, kıymetli Arapça severler, kıymetli öğrenciler. Evet, umarım faydalı olmuştur. Musa Yıldız hocamızın Arapça Hikayeler kitabından alıntıladık. O da Necat Abdurrahman Mürsi'den almış. Nasıl bir kitaptan ya da dergiden, mecmuadan? Cündi el Müstakbel. Evet, gelecekteki askerim. Efendim, el adet sayı dediğine göre demek ki bir dergi bu. 112 bakınız. Mi'e ve isna aşar. Evet. El Kuveyt. Kuveyt'te basılmış bu. Evet. 2002 senesinde basılmış. 2002 yılında yayınlanmış. Değerli Arapça severler. Evet kıymetli öğrenciler, umarım faydalı olmuştur. İstifade edersiniz. Videomuzu izledikten sonra inşallah abone olmayı ve dostlarımıza tavsiye etmeyi ihmal etmeyelim. Kalın sağlıcakla.